Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebeğimin saçını keseceğiz. Of, saçlarım çok tatlış değil mi? Neyse arkadaşlar, şimdi ben size olayı anlatıyorum. Annem, ben ve kardeşim depoya gittik. Kardeşim ve ben bazı oyuncaklarımızı alacaktık. Çok istedik çünkü. Sonra gittik işte birkaç oyuncak falan aldık. Tabii kırık olmayan. Sonra ben geldim işte böyle bebeğimi bir güzel yıkadım. Ondan sonra saçını yıkadım. Elbisesi mahvolmasın diye, yani ıslanmasın diye bir de elbisesini <laughs> çıkardım arkadaşlar. Şimdi ben hemen elbisesini giydirip geliyorum. Bir dakika sadece bekleyin arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar elbisesi bu şekilde. Arkası da şöyle. Hemen giydiriyorum. Bu arada arkadaşlar kardeşim de gelmiş. İstersen sen de bizi izle ablacığım. Daha doğrusu beni. Kapımı kapatırsan sevinirim.
Ne yapacaksın?
İşte ben hani biz depoya gittik ya.
Hı hı.
Az önce onları anlatıyorum ablacığım. Şimdi elbisesini giydirelim, onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın bu şekilde oldu. Kardeşim de bizi izlemeye gelecek. Sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar benim biliyor musunuz robotum var.
Evet arkadaşlar, robot çıkardık. Şimdi bir dakika ablacığım. Arkadaşlar bu kızın saçı böyleydi. Ben dedim ki buralar niye böyle? Sonra bir oynattım. Baktım böyle bir şey var. Ben de bunu taradım, taradım, taradım. Kahkül yapmak istedim. Ondan sonra şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte işte kahkül yapacağız. Bakın arkadaşlar şöyle önüne getirdim. Şimdi ben YouTube'da bir tane taktik bulmuştum arkadaşlar. Böyle tarayayım. Yumuşacık oldu bu arada arkadaşlar. Üstüyle çok uyumlu değil mi tarak? Değil mi ablacığım?
Evet.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde oldu. Ben bunu ikiye ayırıyorum.
Güzel.
Böyle aldım. Şunu şuraya. Şunu da şuraya yapıyorum arkadaşlar. Ay inşallah olur. Yoksa çok üzülürüm. O kadar saçı gitti. Şimdi arkadaşlar size gösteremeyeceğim kesmeyi. Çünkü yanlış kesersem ne olacak? Makasımı alıyorum. Hemen. Dur yapma ablacığım. Ay. Ay kesiyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şuradan kesiyorum. İnşallah olur. Değil mi Yiğit?
Evet.
Ay.
Kafadan göre mi yapıyorsun?
Hayır. İnşallah değer.
Oluyor.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bir dakika. <laughs> Cidden kesildi.
Orayı da kesen zaten. Oraya kes.
Ah elim.
Kanıyor mu?
Bir şey olmadı. Hayır.
Oh, ben bir keresinde elimi acıttım, kestim. Ama kan olmadı.
Neyse. Biz yanlış yerimi kestik be. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Bu kadar saçı gitti. Ama değdi mi ona bakacağız.
Aslında bir şey olmaz. Gitsin. Zaten güzel yapıyoruz.
Aynen. Şimdi diğer kısma geçiyoruz.
Aa, onlar nasıl çıkacak?
Geçer onlar. Şimdi diğer kısma geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim robotumun rengi kırmızı. Açılıyor hikaye.
İstersen getir göster.
Ha, tamam.
Hikayeyi söylüyor.
Ama önden çekin. Görsünler bari.
Hı, tamam bir dakika. Şunun bir saçını keseyim de bu kızın.
Ben gittim.
Bunu da kestim arkadaşlar. Şu kadar saç. Koluma yapıştı. Arkadaşlar hep birlikte bakıyoruz. İnşallah olmuştur. Ya arkadaşlar inanmıyorum ya. Çok güzel olmuş. Ver bakalım. Iron Man'e benziyor aynı bu. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir araba oluyor. Sonra da böyle bir robot oluyor. İsterseniz açalım, konuşsun. Ne dersiniz?
Ama konuşmuyor.
Şimdi sessiz ol. Kapattın mı sen bunu? Pilini mi aldınız?
Yok. Yok.
Ha, şuraya basmış olabilirsiniz.
Evet.
Dur bir bakalım ablacığım. Kapımı kapat. Arkadaşlar niye olmuyor bu? Allah Allah. Şimdi bir dakika. Bunu böyle yaptığımızda da olmuyor. Diğer yese getirelim o zaman. Hayır ya olmuyor. <laughs> Neyse al şunu Yiğit. Götür onu. Şimdi ben de bebeğimin saçını düzenleyeyim. Keseceğim yani. Diğer kısmı. Bebeğim nerede? Heh. Sonra şöyle kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey olmuş. Şurası falan. Ben orayı düzelteceğim işte şimdi.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Ama video tam bitince.
Tamam bir dakika.
O benim.
Hı?
Aldın mı?
Bilmiyorum. Duydum.
Gidiyorum. Sakın alma.
Arkadaşlar daha çok döküldü. Şuna bir bakar mısınız? Baya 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 hem de. Şimdi <laughs> videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Ama biraz daha düzeltme yaptıktan sonra. Yiğit, kapımı kapatsaydın iyi olurdu.
Ayağım ıslandı.
Su tabancasını da aldığımız için ayağının ıslanması normal. Su tabancasını da aldık çünkü. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada bitiyor videomuz. Şöyle ben bunu iki yana ayıracağım ama iki yana ayırmak istiyorum.
Getirdim. Di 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 di.
Yapma. Oyuncak tabancan mı var senin?
Evet bak.
Vay canına. Şimdi arkadaşlar ben bunu ayırıyorum.
Sıkayım mı?
Hayır. Sık.
Lütfen.
Tamam.
Bir tane.
Tamam, daha yapma. Arkadaşlar şöyle oldu. Bence çok güzel oldu. Değdi yani. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Yorumları kapatacağım.
Like ve
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.